Evet, ara tatil nasıl geçiyor?
Güzel geçiyor. Üstelik üstüne festival de eklenince muhteşem oldu.
Hoşunuza gitti mi peki bu etkinlikler?
Evet.
Peki devamını ister misiniz?
Evet.
Tamam, teşekkür ederim. Evet gençler, nasıl geçti tatil? Ara tatil iyi değerlendirdiğinizi düşünüyor musunuz?
Evet.
Peki edebiyat kampı hoşunuza gitti mi?
Çok gitti.
Neler yaptınız?
Gezdik, eğlendik.
Kitap okudunuz mu?
Okuduk.
Oo, çok güzel. Peki devamı olsun ister misiniz?
Evet.
Peki bu ara tatili sevdiniz mi?
Evet.
Faydalı olduğunu düşünüyor musunuz?
Evet.
Tamam o zaman. Ara tatil nasıl geçti sence?
Gayet güzel. Vaktimi en iyi şekilde değerlendireceğim bir etkinliğe katıldım.
Senin için nasıl geçti ara tatil?
Çok iyi geçti. Zamanımı en iyi şekilde değerlendirdim. Evde yatıp uyumaktansa e, en iyi şekilde bilgilerimi tazeledim burada. E, Edebiyat hakkında bilgilerimi geliştirdim, bilgilerimi tazeledim ve bilmediğim birçok şey öğrendim. Bu da bana her konuda yarar sağladı. Hem genel kültür olsun hem de birçok ders açısından e, bilgilerimi tazelemiş oldum.
Peki tekrarlanmasını ister misin?
Kesinlikle çok isterim.
Tamam.
Tekrarlanırsa da büyük bir zevkle katılırım.
Çok teşekkür ederim. Evet, hangi grupsunuz? Bağbaşı Anadolu İmam Hatip Lisesi, çok güzel. Peki bu programa katıldığınız için neler hissediyorsunuz?
Ya tatilimiz verimli geçti. Telefonu, bilgisayarı veya televizyon karşısında geçirmedik vaktimizi.
Çok güzel. Peki en çok ne kattığını düşünüyorsunuz size bu programın?
Denizimizin kültürünü öğrenmiş olduk. Çok farklı yeni bilgiler öğrendik. Bunun yanı sıra arkadaşlıklar da edindik. Yani
Çok güzel. Peki bu tarz programların tekrarlanmasını ister misiniz? Tekrarlanırsa katılmak ister misiniz?
Evet.
<laughs> Tamam, teşekkür ederim.
Öncelikle emeği geçen e, tüm e, öğretmenlerimize, Milli Eğitim Müdürlerimize ve e, değerli velilerimize bu konuda teşekkür etmek istiyorum. Çok eğitici, çok güzel, çok verimli bir kamp oldu. Biz e, hem e, öğrencilerle hem veliler olarak bundan son derece memnun kaldık. E, emeği geçenlere teşekkür ediyorum.
Sen neler hissettin?
Ben bu kampı çok sevdim. Hem bizim bir haftalık tatil sürecini en iyi şekilde geçirmemizi sağladı. Bizi eğlendirerek bir nevi eğitti. Gerek öğretmenlerimiz yardımcı oldu, gerek burada görevli kişiler hep bize hani yardımcı oldular. Çok güzel etkinliklerimiz oldu, çok eğlendik. Ve ben bu tatil sürecini çok verimli geçirdiğimi düşünüyorum.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Okul Yaptırma Yaşatma Derneği İlkokulu sınıf öğretmeniyim. Ee, Edebiyat Edebiyat Kampı Festivali'ne e, çok severek katıldım. E, bu programda öğrencilerimiz etkinliklerde, aktivitelerde çok mutlu oldular. E, devamını bekliyoruz. Güzel bir programdı.
Sen ne düşünüyorsun? Eğlendin mi? Tamam. <laughs>
Merhabalar, ben Mehmet Karaküyü. Kale Ethem Özsoy Çok Programlı Anadolu Lisesi Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim. Edebiyat kampını organize eden arkadaşlardan birisi de benim. Güzel beş gün boyunca full aktivitelerle dolu, eğlenceli, hem eğleniyoruz hem eğlenirken de öğreneceğimiz bir kamp geçirdik. İlginç bilgilere sahip olduk. Farklı aktivitelerde bulunduk. Planetoryumdan tiyatroya kadar akademisyenlerle söyleşiler yaptık. Çok keyifli, çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Ara tatili e, evde geçirenler ile burada geçirenler arasında çok ciddi boyutta, edebi açıdan ciddi boyutta fark ve gelişim olacağını düşünüyorum. Projelerin bu açıdan devam edeceğini düşünüyorum. Katkı sunan herkese teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben Aliye Deli, Türkçe öğretmeniyim. Yenicekent Melih Hakan Ortaokulu öğretmenlerinden bir tanesiyim. Edebiyat kampı hazırlayan komitede ben de vardım. Arkadaşlarımla birlikte en güzel şekilde ilk ara tatilimizi değerlendirmek için elimizden geleni yaptığımıza inanıyoruz. Bunun yanında Pamukkale Üniversitesi'ne, Denizli Büyükşehir Belediyesi'ne, Merkez Efendi Belediyesi'ne, pilot okullarımıza, e, misafir olduğumuz Sosyal Bilimler Lisesi'ne, İbrahim Çinkaya Sosyal Bilimler Lisesi'ne büyük teşekkürlerimi sunuyorum. Ee, sürçülisan olduysa affola, eksiklerimizin farkındayız. Fazlalıklarıyla bunu kapatmaya gayret edeceğiz. Bir dahaki programlarda bir arada olmak dileğiyle hepinize sevgiler, saygılar.